Doğrunun üzerindeki bir noktadan dikme çıkma. Bunu yapacağız. Nasıl yaparız? Bir tane kıymetli arkadaşlarım, bir tane doğru çizdim. Daha sonrasında şöyle bir A noktası seçtim buradan ve A'yı merkez yaptım. Bir miktar açtım. Dilediğim kadar. Şöyle kestirdim. Doğru mu? Ve B ve C noktalarını buldum. Daha sonra BC doğrusundan bir miktar fazla açtım pergelimi. Görüyorsunuz. Şöyle ne yaptık? B'ye koydum. Bir miktar yarısından fazla açtım pergelimi. Arkadaşlar yarısından fazla açtım. Ne yaptım? Şu şekilde bir yay çizdim arkadaşlar. Sonra pergel açıklığımı hiç bozmadım. C noktasına koydum. Şöyle bir yay daha çizdim arkadaşlar. Bu nokta benim artık E noktam arkadaşlar. Ve ne yapıyorum kıymetli arkadaşlarım? E ile A'yı birleştirerek doğrunun üzerindeki bir noktadan dikme çıkmış oluyorum arkadaşlar. Şu şekilde.